Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama farklı bir şekilde oynamak istedim. Bugün arkadaşlar balık tutmaya çalışacağız ve balık yerine bize çok güzel eşyalar verecek. Biz bunlarla da güzel bir şekilde gelişip Nether'da bir tane Netherite elde etmeye çalışacağız. 4 tane de antik kalıntı toplamaya çalışacağız. Yani bu şekilde hedefimiz buydu ve bunları yaparken güzel güzel şeyler oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. O zaman daha fazla uzatmadan sizlere iyi seyirler dilerim. O zaman bir iki ufak tefek başarımlarımızı yapalım. Evet, sanırım burada bir mağara var. İçeri girerek araştırabiliriz ve aynı zamanda da birkaç tane, bilmiyorum, sanırım evet mağara bu kadarmış. Daha derin olduğunu sandım. O zaman birazcık daha keşif. Sanırım yakınlarda bir yerlerde mağara var. Sesler geliyor bir sürü. Duydunuz, sizin de duyduğunuz gibi. O zaman hemen bir şöyle ufak tefek şeyler yapalım. Şu demirleri toplamak istiyorum. Daha sonra şu örümcek sesi de geliyor. Onu da avlayalım. İplerimizi elde edelim. Sonra zaten ne yapacağımı biliyorsunuz. Evet, buradan bir mağara bulduk ve örümceğimiz. Evet, ilk örümceğimiz. Bu arada şaşırdım. Ekrana bakmıyordum. Bir anda görünce korktum. Tam ip çıktı. Güzel, iki tane ip çıktı. Bakalım. Bir tane ip yetiyordu sanırım. Enderman falan da var. Gayet güzel yaratıklar var bu arada. Abi direkt iskeleton okunu atmayı başardı. Evet, Creeper. Şu şekilde kapatacağım. Gel bakalım. Bir saniye. Şu iskelet sıkıntı bir tık. Atamıyordu bu arada ok. Şöyle yapsak, dur bir saniye. Creeper'ı patlatır mı acaba? İskelet. Aha evet. Creeper'ı patlattık ve müzik diski çıkarmayı başardık. Başka zaman olsa bunu kolay kolay yapamam. Bir Creeper daha. Eyvah, patladık. Abi dur. Oh, öleceğiz bir saniye. Oh, çok büyük şanstı bu arada var ya. Ben kesin ölürdüm o Creeper'ı orada son anda vuramasaydım. Güzel yiyeceğimiz yok aslında pek bir yiyeceğimiz. Dur şuraları bir kapatacağım. Tamam, gayet güzel. Çıkabilir mi abi buradan? Çıkamaz. Güzel. Şu Creeper'ı da halledelim. Tamam. Ender abi de var burada. O zaman şurada kömür var. Da aslında çok fazla maden yapmak istemiyorum. Hiç bence gerek yok. Kömürlerimiz falan birkaç şeyimiz var zaten. Bence buradan çıkaralım. İki tane ipimiz var. Bu sanırım olta yapmaya yetiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hemen o zaman ilk oltamızı şuradan yapabiliriz. Evet, çubuk yapalım bir de. Gayet güzel. Evet, oltamızı yaptık artık. Çok güzel eşyalar toplayabiliriz. Bir su kenarına gidelim. Güzel bir göletin ya da denizin. Sonra yanında da fırın yapalım, oraya birkaç şeyleri işleriz. Tamam. Şimdi sadece yapmamız gerekenler oltalarla çok OP eşyalar alacağız. Ve onlarla da işte Nether'a falan bir yerlere gidebiliriz. Güzel güzel maceralara atılacağız şimdi. Güzel bir gelişimler falan. Tamam, şimdi bunu atalım. Pişsin bu. Aynı zamanda aynı madenlerimiz de varmış. Bunları da pişiririz. Şunu hemen alayım da bir yemeğimizi yiyelim. Tamam, bunu at. Gayet güzel. Şimdi bunu yiyelim. Güzel. O zaman ilk balığımızı, daha doğrusu ilk güzel eşyamızı tutalım.
Ve gördüğünüz gibi güzel eşyalarımız geldi hemen. Bunları takalım. Güzel eşyalar. Oo, çok iyi, bayağı iyi. Hemen direkt burada 3 tane gelişim yaptık. Efsane. Tamam, şimdi biraz daha ilerleyelim. Bu arada demirler falan bayağı hiç pişirmemize bile gerek yokmuş. Ama bilmiyorum acaba kazma falan o tarz eşyalar çıkıyor mu ve yine biraz daha güzel eşyalar geldi. Bunu alabiliriz. Elmas göğüslüğümüzü takalım. Bunlar işe yaramaz. Birazdan envanterimiz bayağı bir dolacak. Onun için de şöyle bir sandık yapalım. Gereksizleri buraya koyarız direkt sandığımıza. Gayet iyi şu anda. Altınlar falan bunlar dursun. Bakır falan bunları atacağım. Hiç ihtiyacımız yok bunlara. Gayet iyi şimdi. Kılıcımız da varken. Aha, elmas kazma falan çıktı. Tamam, kazmalara sanırım o zaman artık ihtiyacımız yok. Balta dursun, bunu da atarız muhtemelen. Şimdi birazcık daha balık tutalım. Evet, şimdi birkaç eşya topladık. Aslında çok da beklediğim gibi şeyler gelmedi diyebilirim. Botumuz oldu. Kazmamız falan var. Tamir diyor, kaybolma laneti diyor. Şimdi birkaç şey atalım buraya. Baltayı falan atabiliriz sanırım. Kılıcımız var. Bunda hasar şey var mı? Savurma 2 falan varmış. Çok iyi şeyler toplayamadık. Bu geceyi bence burada geçirebiliriz. Şu kaskları falan da bu arada atıyorum. Bunlara çok ihtiyacımız yok. Patlama koruması, tamir diyor. Bizim botta ne var? Tamam, bu bizim bot fena değil. Bilmiyorum yaratık gelir mi buraya? Birkaç tane daha biraz oltayla hala toplamamız lazım. O zaman birazcık daha bekleyelim. Şöyle arkamda dönmek istiyorum. Bir yaratık geliyor mu onu da kontrol ederiz. Bir iki şey daha topladık sanırım. Şimdilik bunlar koruma 4 diyor. Bu arada bunda da koruma 4 varmış. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Altın at zırhı falan diyor. Bunlara hiç ihtiyacımız yok. Eğerimiz varmış aslında. Bir at bulabilir miyiz bilmiyorum ama ata da gerek var mı? Buralar zaten at yoktur muhtemelen. Şimdi bize obsidyenler çıkmıyor değil mi? Neyse ben... Aha, elmas kılıç da gelmiş ve abi acayip güzel büyüleri var burada sanırım. Fena değil, şimdi bir Enderman'i avlayabiliriz sanırım. Gel bakalım Enderman. Direkt hiç botsuz avlamaya çalışacağım. Gel bakalım. Örümcek de var bu arada. Örümceği direkt avladık. Gayet güzel Enderman. Bu arada aslında uyuyabilirim koyun bularak ama. Bir saniye. Tamam, Enderman ta şurada öldü. Ender incisi falan çıkmadı sanırım. Sıkıntı yok. Birazdan Nether'a gideceğiz. Bu arada direkt tek atıyoruz örümceklere. Gayet güzel. Creeper. Bayağı savuruyoruz da. Ha, bu arada o çok iyi. Güzel, artık yiyecek sorunumuz da yok. Direkt alevden çehresi var kılıcın. O yanı da gayet iyi. Burada bayağı bir iskeleton var. Bu arada demirlerimizle aslında bir kalkan yapabiliriz. Kalkan çıkmadı. Bu arada bu nasıl bir zombi? Niye bunun böyle bir kıyafeti var? Tam anlayamadım. Bir pek falan mı kullanıyorum? Yok pek. Allah Allah, ilginç bir kostümü vardı zombinin. Neyse, sorun yok. Tamam o zaman biz bir mağaraya falan gidelim. Obsidyen toplayıp direkt Nether'a gidelim. Bayağı zaten güçlendik. Evet, sanırım bu biraz saçmaydı ama en azından hala balık tutmaya devam ediyoruz ve zombi içten patates çıktı.
Oh be, sonunda Nether'dayız ya. Bayağı oldu uğraştım. Şimdi güzel ekipmanlarımız da var. Fena sayılmaz. Şimdi arkadaşlar antik kalıntı falan arayabiliriz. Bu arada ben bir hedef koymadım. Yani bu bölümü aslında eğlenmek için sadece çekiyorum. Şu anda yüksekliğimize bakalım. 55 sanırım. Güzel, o zaman biraz aşağı inmeye çalışalım. Bu arada evet, burası bayağı riskliymiş. Aynen bayağı bir riskli. Buradan inmeyelim. Evet, burada bir tane bulduk sonunda, bayağıdır uğraşıyorum. Bir saniye etrafını bir kazalım da lav falan olmasın, zaten dibinde var şurada hemen. Altında var mı? Ya altında yok, tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çakıl taşları falan çıktığında direkt hepsini kazmanın faydalarından biri yine çıktı. Hatta o güzel bir tane daha var. Bunu da kıralım. 3 oldu. Bir tane daha çıkarsa tamamlamış olacağız görevimizi. Burada yine var bu arada. Bunları da bir kazalım. Katman kayasına kadar geldik abi. Ve sonunda bulduk arkadaşlar. 4 tane oldu. Şimdi dünyaya dönebiliriz. Yalnız bizi çok uzun bir yol bekliyor. Evet arkadaşlar, burası nasıl bıraktıysak şu anda o durumda. Tam sıkıntı yok. Şimdi bizim fırınımız vardı. Şu ileride bir kamp yerimiz vardı. Ta çok eskiden, hatırladınız mı? Oraya gidelim. Bu arada aslında çok eski değil ama tamam, her neyse. Şimdi bunları sadece eritelim. Bu arada hiç yay falan kullanmadık. Evet, bu gelişimi de yapalım bari.
Ve işte o beklediğimiz an Netherite'ımız. Gördüğünüz gibi Netherite'ımızı sonunda yaptık. O zaman şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım eğlenmişsinizdir. Tuhaf, biraz zorlu ve güzel bir de bir bölüm oldu. O zaman şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.